Arkadaşlar selam. Öncelikle sizlere belki hepinizin bildiği gibi daha önce de kullanıyorsunuzdur ve bildiğiniz gibi sizlere TT Coin'in yeni çıkartmış olduğu TT Coin Network Enerji'yi tanıtmak istiyorum. Eskilerin çoğu kapandı arkadaşlar. Biliyorsunuz artık yavaş yavaş madenciliğe son verecekler. Ama bu yeni açtıkları da TT Coin Network Enerji sistemi de yenidir arkadaşlar. Buna şu şekilde ulaşabilirsiniz. Aşağı bırakacağım referans linkinden tıkladığınızda sizi Google Play'e yönlendirecek ve buradan indirip tekrar kazmaya devam edebilirsiniz. Şu an açık olan bir kazım sistemidir, madencilik sistemidir arkadaşlar. Ben TT Coin uygulamasını uzun yıllardır kullanıyorum. Yani yaklaşık 2 yıl oldu arkadaşlar, uzun yıllar dediğim. Telegram gruplarımız da var. Yani kendi grupları da var. Bunlara da katılıp gerekli bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gerçekten arayüzü falan güzel. Daha öncekileri kullananlar varsa gördüğünüz gibi aynı zaten aşağı yukarı. Şöyle diyorum arkadaşlar size, mesela linke tıkladığınızda bakın size hemen göstereceğim sizi nereye yönlendirdiğini. Ve şu şekilde geliyoruz arkadaşlar. Bakın enerji sistemine basıyorsunuz. Bakın ben de olduğundan dolayı gördüğünüz gibi direkt buraya açacak ve size yüklenecek. Bakın ben ilk yorumu yaptım. Yorum yapıp bunları Telegram gruplarında arkadaşlara söylerseniz zaten buradan takip ediyorlar. Sizlere ödüller de veriyorlar arkadaşlar. Ben yorumumu yaptım gerçekten ama bunu ödül almak için yapmadım ve gerçekten güzel bir uygulama. Adminleri çok iyi. Her türlü yardıma koşunuyorlar. Birkaç kere büyük sorunlar yaşadım ve bu sorunları gerçekten çözdüler. Eğer siz de yapmak isterseniz, değerlendirmek isterseniz geleceği olan bir uygulama arkadaşlar, dediğim gibi bunları kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biliyorsunuz zaten, mesela şuradan şöyle claim yapıyorsunuz. Ufak bir reklam çıkıyor arkadaşlar. İster sesini kısarsınız, ister kısmazsınız. Buna bir şey diyemiyorum ben. Tabii ki ben iş yerinde olduğumdan dolayı, hepimiz de malum çalıştığımızdan dolayı sesini kısıyorum arkadaşlar. Bakın dediğim gibi bunları daha önceden kullananlar var. Bakın gördüğünüz gibi reklamı kapatıyoruz ve start diyoruz arkadaşlar. Şu an benim içeride 5600 tane var ve de 9000 olduğunda bunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdiden dediğim gibi arkadaşlar hepinize bol kazançlar diliyorum. Uygulamamız çok güzel, gördüğünüz gibi wallet kısmı var, translation kısmı var. Trust Wallet cüzdanına çekebiliyorsunuz bunu. Ne bileyim yani çekmek istediğiniz şu an çoğu borsada listeli zaten. TT Coin arkadaşlar yakından takip ediyorum. Sizlerin de yani değerlendirmesini istiyorum. Tabi sizlere bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar takip etmek isterseniz bu uygulamayı indirip ücretsiz bir şekilde kazım yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden bol kazançlar diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğenir ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Tekrardan bol kazanç diliyorum arkadaşlar.